Fransa'da başbakanlık krizi devam ederken Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'dan yeni bir hamle geldi. Macron, siyasi geleneklere aykırı olarak seçimi kazanan sol ittifakın adayı yerine eski bakan Michel Barnier'i yeni başbakan olarak atadı. Fransa'da geçtiğimiz aylarda yapılan erken seçim ikinci tura kalmış ve o günden bu yana bir başbakan ataması yapılmamıştı. Fransa'da yapılan seçimin ilk turunu aşırı sağcılar, daha önemli olan ikinci turu ise solcular kazanmıştı. Bu sebepten ötürü solcu bir başbakan atamayacağını açıklayan Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, aylar sonra Fransa'nın yeni başbakanını belirledi. Macron, eski Avrupa Birliği Brexit baş müzakerecisi Michel Barnier'i Fransa'nın yeni başbakanı olarak atadı. Elysee Sarayı'nda yapılan açıklamada Macron'un Barnier'i ülkenin ve Fransızların hizmetinde birleştirici bir hükümet kurmakla görevlendirdiği belirtildi. Barnier iki kez Avrupa Komisyonu'nda Fransa'yı temsil etti ve iki bin on altı iki bin yirmi bir yılları arasında Avrupa Birliği Brexit baş müzakerecisi olarak görev aldı. Merkez sağ kökenli Barnier birçok hükümet döneminde bakan olarak çalıştı. bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan beş yıllarında Edouard Balladur hükümetinde Çevre Bakanlığı, Alain Juppé hükümetlerinde Avrupa İçişleri Bakanlığı, iki bin dört iki bin beş yıllarında Jean-Pierre Raffarin hükümetinde Dışişleri Bakanlığı, iki bin yedi iki bin dokuz yıllarında François Fillon hükümetinde ise Tarım Bakanı oldu.